Göğüs, döşümün kıllarına. Benim gözlük nerede? Onun avradı Uğurcan hep bir yaşar oldu. Bu ne oğlum ya?
Çok iyisin abi, görüyorum buradan.
Böyle bitmedi bitemez. Uğurcan'ın götü.
Pompalıyorum. Çiçeklerin önünde zaman geçmiyor Uğurcan. Arka kol yukarı. Arka kol çalışıyorum. Şimdi bununla koparma sikme yapacağım. Birazcık daha böyle oturursam sıçacağım galiba.
Ya gireyim diğer oyunu oynayayım.
Tamam başlıyorum. O nasıl su içmek abi ya?
Birazcık su içmeyi seven bir kanalız. Arkadaşlar bu arada suyun kimyasal formülü H2O'dur. Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Yepyeni bir Mobile Legends videosuyla hepinize tekrardan selamlar. Bugün abi sapık mı sapık, deli mi deli, mükemmel bir içerik yapacağız. Uğurcan, Rafael'i görüyor musun?
Heh.
Bir Rafael'i, Gusion'u görüyor musun? Gusion'u bir gördün mü?
Gördüm abi. 10 kere ölmesini gördüm.
10 kere değil 15 kere kesmezsek onu biz mal, gerizekalı, aptal, şerefsiz önde gideniyizdir.
Zaten öyleyiz abi.
Direkt sapık olduğumu gördü bak. Gusion sen bittin. Nasıl? Önden bilgilendirici bir kanalız. Bas!
Bağırma lan milletin içinde!
Escobar beni tutacak ama arkada Natalya'mızı görmedi.
Abi Halyos'a bak, arkadan dolaştı.
Oy Aylos da geldi. Alal base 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 base. Bunu da kes. Sen erkek ne?
Vallahi şaka yapıyorum.
He? Can da basıyor. Can yenilmesini aldım. Aşırı Virgin Genç'taysa gel.
Burada öleceğim.
Bunlar sattı bunlar bu ara. Hop sen bir yat oğluşum. Base base base. Ne oldu lan erkek? Almıyor onları önden.
Abi bana geliyor bu.
Aha.
Vallahi şaka yapıyorum, bırak ya.
Vuracağım bunu kes. Şunu kessene.
Dur abi şu an.
Oğlum. Oğlum.
Ölüyorum.
Aa sattı bu. Devam. Öldü çok iyi be.
Uy.
Gel buraya gel. Base base base. Base.
Dur abi. Canım az, geliyorum.
Oy. Yaz kolaydı yaz. Aşırı kolay.
Hemen abi.
Mal yaz. Direkt mal. Vuracağım malı kopyala.
Mangus.
Her kestiğimize mal yazıyoruz, tamam mı?
Ben yanlışlıkla yazdım, dur.
Herkes. Aha gel gel Halos bizden sapık çıktı gel. <laughs>
Ya ben öleceğim ama ben bu canla buraya niye geldim? Bak öldüm abi.
Ama kanka onu bas lan buna. Sen
Kesmeniz yok mu?
Şimdi ananı.
Bu öldü bu arada. Çok güzel. Onu da kes. Hala sabah gerçek sapık. Lan Gladius. Manyak lan bu. Manyak oğlum bu.
Tam bildik abi.
Oha. Yansok gel kes onu.
Aşırı börtü gel şimdi. Ay çıldıracağım ya bak. Çıldıracağım bak, çığlık yapıyorum heyecanla. Elim ayağım titriyor.
Abi sen niye ayakkabı almadın?
Ayakkabı mı? Bu ayakkabı kim? Ha oyunda.
Görüyorsun abi.
<laughs> Görüyorum Uğurcan, çok iyisin.
Bak çok iyisin ha.
Bak şimdi onu atlatacağım ben, hiç sıkıntı yok.
Bir anda çıktım.
Aha.
Yardım et! Ha bu kıvama geldi bunu bu gece.
Dur abi giremiyorum.
Oğlum. Oğlum.
Oha kesti.
Oğlum. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Şöyle abi.
Tamam, hiç sıkıntı yok. Gusion öldü mü? Gusion öldü mü?
Evet.
O zaman ne diyoruz?
Word.
Aşırı Working Shit Rise ediyoruz. Kulaklığımın şarjı bitti, bir dakika.
Malsın abi.
Bak.
Seni duymuyor şu an.
Kobra. Geldim. Uğurcan o Gusion hala hayatta mı? Oğlum bundan sonra nefes alırken bana izin soracak. Murat Bey izin veriyor musunuz nefes almama? Geldim. Ya şunu kessene Uğurcan.
Tam Gusto öldü abi. Lan Lila oldu bu.
Oo. Oo.
Ölme abi.
Oğlum sen ne anlatıyorsun Uğurcan? Ne ölmesinden bahsediyorsun? Bas.
Bir dur be!
Öldür şunu da. Erkek. Ananı Hayır. Hayır. Ama hayır. Hayır hayır asla içip içip döversin. Süper abi. Dakika daha 4. 4 dakikada 5 kere kesiyoruz. 8 dakikada 10 kere keseriz. Peki bu duruma göre 12. dakikada kaç kere ölmüş?
Bak bu televizyonu kırarım ha.
Arkadaşlar ÖSS hep buradan soruyor. Dikkatli olun. Bu sorulara dikkatli olun.
Aa burada lan. Lan yanlış kişiye girdim.
Uğurcan.
Burada abi Gusto çimende bekliyor adam.
Onun avradını.
Turkish,
Escobar aranırken Beyaz Saray'ın önünde bir fotoğraf çek. Gökhan Beyaz Saray'ın önünde Tigrer abim bir fotoğraf çek. Uğurcan Lesse görüyor musun? O Lesse artık... Ben bu oyunu için gerekeni yaptım.
Evet.
Bir can çıkıyorum. Uğurcan beni destekle.
Geliyorum abi.
Destekle beni, önümü kesmesinler. Çok iyi abi. Burada can yenileyeceğim ben. Aha. Doç.
Geleceksen uçak.
Aha. Aha. Bunun şeyi yok. Skill yok. Uğurcan infaz at. Aa, beni bozdu. Çok iyisin be.
Sen bu ülkeye şekere yaptı hocam.
Mezarımızı yakınlaştır abi.
Nasıl koydun?
Tamam. Çok güzel 7 denizimiz bitti. Gel abi Lesse. Hız ver Uğurcan bana.
Veremiyorum abi ben o tank değilim.
Nasıl verecek? Uğurcan Lesse'yi kesmemiz lazım ama.
Allah'ından bulsun abi bırak.
<laughs> Tamam bıraktım. Geliyorum oraya. Aha. Uğurcan.
Cana bak. Abi git kes onu. Bak sana
<laughs> Biz görev adamıyız Gödem. Gödem? Uğurcan redde bekliyorum ben de. 8 kere ölmüş.
Ben buradayım abi. İnfazım da var.
8 kere ölmüş. 8. Uğurcan.
Sana mı geldi abi?
Oraya gidiyor. Bas.
Gel abi.
Bas. Çık şimdi, çık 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 çık. Harika oyun.
Görüşürüz abi.
Uğurcan beni sat. Beni sat. Bak Doç'u gör.
Tamam hayır hayır hayır. Abi.
Doç'u gördün. Doç'u gördün.
Abi bana döndüler.
Uğurcan çıktım ben. Ananı avradını. Yakma yakma yakma. Sadece Allah'a mahsus. Çok güzel çıktım.
Geliyorum abi.
Sen bu oyun için gerekeni yaptın Uğurcan'cığım.
Ultisi yok ama.
Hiç sıkıntı yok. Oy oy.
Neyse çok vurdu abi bana.
Oy. Aa kaçma ama kaçma. Ananı avradını.
Can ıy. Benim bildiğim Murano onu bırakmaz.
Aa! Bırakmadım Uğurcan bak.
Tamam.
Gördün mü, bırakmadım. Kaliteli. Kaliteli. Working Gerçekten bir hareket yaptım burada. Sanat yapıyorum lan İlder'le. Sanat yapıyorum oğlum. Ben bir sanatçıyım. Gökhan beni sanatçı yap. Şapka tak.
Lan niye su veriyorlar?
Tak şapkayı. Bıyık yap bana. Yanıma da güzel bir hatun ver. Sen bu işi yapıyorsun.
Beni de koysun abi.
Sen bu işi yapıyorsun. Sen Uğurcan'ı da koy şuraya. Uğurcan da orada takılıyor işte. <laughs> Çocuktan ne istiyoruz oğlum? Gökhan bizden de çekti. Gökhan beyni iste.
Beğendin mi videoyu?
Yap oğlum bunları.
<laughs>
Sana para veriyoruz lan biz.
Ne bekliyorsun? Beğensene.
Abi bana tutturdu imdat.
Çabuk.
La beğen lan seni.
Ya. Ultisi yok git kes abi.
Hiç sıkıntı yok. Bekle.
La beğen la.
Adamı niye
Oh my god! Oh my god! What is this my little... Onun Uğurcan çıktım ben.
Gusa söylüyorlar abi.
<laughs> Kusa niye söylüyorsun oğlum? Mal. Mal yazsana Uğurcan bir. Mal.
Ağlama mal.
<laughs> Ben Leslie'yi bekliyorum.
Ama öldüm.
Leslie'yi keseceğim.
Onun bir tane vurdu abi.
Leslie gel şuradaki red'i almaya çalış. Hadi oğlum. Sen bir geri zekalısın. Buraya... Oğul Lord'a girdiler. Uğurcan. Hadi oğlum gel. Aha tamam.
Gelecek gelecek. Lan.
Ya oğlum bunun hep de fiskesi var ya. Sokacağım fiskesi de ya. Sürekli fiske atıyor ya.
Doğru rüzgarısı da var abi.
Duvar rüzgarısı mı?
Evet.
<laughs> Maçı kazanırsınız daha 3 mistikleri. 3 bir de.
Üçleri ama üçleri.
Mistikleri değil.
<laughs> Aynen abi.
<laughs> 3 ayrıcı. Kusa.
Abi gel Beyzi Gus'u keselim.
Gel gel. Gel Uğurcan. Biz gerçek bir görev adamıyız hadi. Hadi oğlum.
Bırak ölsünler lütfen.
Uğurcan ilk önce bu. Oğlum ne var? Tek atıyor. Tut oğlum tut. Mal olacağız yoksa. Alo.
Tamam abi tuttular.
Oy.
Gus'u gör abi.
Gördüm. Aha. Uğurcan bu ne oğlum?
Abi adam seni ultini attı bana.
Oy! Vur! Benim ultimi sana mı attı? Oha!
Senin ultini bana attı abi adam. Tek attı.
Abi Valentina çok bozuk çar kanka ya. Gerçekten çok bozuk.
Niye banlamadım?
Buradan Valentina'nın yapımcısına sesleniyorum. Sen gerçekten çok terbiyesiz bir adamsın. Ne gerek vardı? Ulti kopyalayan çar mı olur? Ama amacın ne senin? Ne olsun istiyorsun yani?
Amacın ne yani? Eski sevgilini mi kaybettin sen de? Eski sevgilinden bir tane daha yaratmaya çalışırken bu hero fikri mi aklına geldi? Bize söyle.
Ama bitme.
Abi ben şunu keseyim de bir tane daha keseyim.
Bam! Koydum. Koydum. 14 olmasın bak. 14 olmasın Uğurcan.
14 abi galiba.
14 mü? MVP ya o çocuklar ya. 13.
Montajda 15 yapsın abi, nasıl?
Yok abi montaj 15 yap.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha soncuğuna, goncuğuna, doncuğuna geldik. Sizi çok seviyorum. Öpeyim o bal yanaklarınızdan. Ama bu sonraki videodan da sonra da görüşürüz de bakayım. Hadi bakayım şöyle kapatıyoruz. Abi bok yiyen videoyu kapatıyoruz. Karadeniz kapatma.